Götür, götür. Sünger götür oğlum. Çabuk beraber.
Yabancılar Korosu olarak çok sevdiğimiz ve saygı duyduğumuz koro şefimize çok teşekkür ediyoruz. Size ne kadar teşekkür etsek azdır. Gece gündüz bilmeden bize hem şarkıları öğretiyor, hem hikayelerini ve tarihini anlatıyor, hem de tek tek bizlerle ilgileniyor. Sayenizde Türkiye'yi daha da çok sevmiş olduk. Birçoğumuz Türkçe yeni öğreniyor. Birçoğumuz ilk defa böyle bir sahnede şarkı söylüyor. Hepimiz büyük emeklerinizden dolayı size sonsuz minnettarız ve sizi çok seviyoruz.